Evet arkadaşlar. Canlı yayındayız.
E A Sports. It's in the game.
Evet arkadaşlar, bugün FIFA oynuyoruz. Güzel goller atacağız. Oyun sesini de kısalım. <clears throat> Arkadaşlar uzun zamandır video yapmadım, çok üzgünüm. Ama artık canlı yayınlar ve videolar gelmeye atacağım. Tamam. Evet arkadaşlar, birileri gelene kadar ben de şey yapayım. Ne diyeyim bu? Oynuyor. Bu arada arkadaşlar e, takımım takımım seksen altı gen. Seviyem on beş arkadaşlar. Ve başlayalı bir buçuk hafta oluyor. Bir, bir buçuk hafta oldu herhalde, öyle hatırlıyorum. Zoro. Ev sahibi biziz. Bizim sahadayız. Evet. İnşallah maçlar güzel geçer. Karşıda Bellingham varmış. Santra. Pas atalım. Verelim. Atladı. Pas atarsam offside olacak. Tamam. Yanlış attım. Şu çekecektim orada. Çok kasıyor. Evet gidiyoruz. Helal lan Felix. Dik topu. Kontrol.
Helal lan. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada siz hangi takımlısınız onu söyleyin yorumlarda. Lan. Lan nereye gidiyor? Ne oldu? Offside mı? Oğlum ne faulü ya? Bakalım hangi adam boş. Şu boş. Arkadaşlar bu arada e, futbolda her zaman boş adamları atın ki yani kimse tutmayan adamları evet, topu kaptırdım. Yine aldı. Ya ne yaptık yine ya? Bu da her alta şey verir. Hakem oyunu bilmiyor arkadaşlar. Hayır. Neyse zaten hallederiz, sıkıntı yok. Güzel gol atarız. Bekleyin arkadaşlar, bu gol sizin için gelecek, bekleyin. Bu gol size hediye edeceğim. Hadi. Başla şunu. Bellingham. Koş araya. Hayır senin ben. Lan. Kaleci çık. Kale çık. Helal lan kale. Ara. Ara koş. Hayır çok gitti. Neyse kaleci çok çıkamadı. Arkadaşlar internetim çok pis kötü. Arkadaşlar ben bir dakika yanına yayında duracağım.